Validem, hayır duanı almadan işlerime başlayamadım.
Aslanım benim, Süleyman'ım. Bütün dualarım seninle. Allah seni korusun. Tüm Osmanlı'ya bağışlasın.
Validem, kıymetlim.
Mahidevran'la benim aslan parçası torunum ne zaman gelecekler? Onların dairesini hazırlatıyorum.
Yola çıktılar, yakında gelirler. Mahidevran'ım, bırak da şu yüzüğü bitireyim.
Bırakmam. Ben mi güzelim, bu zümrüt yüzük mü?
Sen.
Daha ne kadar gideceğiz anne? Durup oyun oynayalım.
Az kaldı Mustafa'm. Bizi kadırgamız bekliyor. Güzelce yelkenleri açacağız. Rüzgar bizi İstanbul'a sarayımıza götürecek.
Ben babamı özledim, İbrahim'i özledim. İbrahim'le bizi orada bekliyor mu?
Bekliyor. Baban, büyükannen Hafsa Sultan, halan Hatice Sultan. Hepsi bizi bekliyor.
Bizim sarayımızdan büyük mü orası?
Büyük Mustafa. Çok büyük. Dünyadaki en büyük saray Topkapı'dır. Her tarafı altınlarla, elmaslarla dolu.
Anne bu saray çok kocaman. Burası benim sarayım mı?
Evet oğlum, senin sarayın. Bizim sarayımız.
Ben kaybolurum burada. Seni nasıl bulacağım?
Ben hep senin yanında olacağım. Korkma. Hadi gel, büyükannem bekliyor.
Mustafa'm, nasıl özlemişim seni canım. Muah! Ciğerparem benim. Mustafa'm, sen de özledin mi beni?
Özledim. Babam nerede? Beni babama götürün.
Babanın işleri vardır, şimdi olmaz, sonra gidersin. Öyle değil mi Hatice halası?
Evet Mustafa.
Emrediyorum, beni götürün. Burası benim sarayım değil mi? Buranın sahibi benim.
Nasıl böyle konuşabilir? Beş yaşındaki çocuğa sen mi öğretiyorsun bunları?
Bu ne cüret?
Özrümü bağışlayın validem.
Gel bakayım Mustafa. Gel. Bu sarayın tek sahibi var Mustafa. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Tekrar et bakayım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bir daha duymayacağım böyle şeyler. Şimdi git dışarıda oyna. Alın çocuğu, çıkarın.
O daha çocuk validem öylesine söyledi işte. Özrümü bağışlayın.
Anneler akıllı olmalı Mahidevran. Bir şehzade böyle eğitilmez.
Mustafa!
Baba!
Oğlum! Oh, oh yavrum benim. Canım oğlum. Çok özledim seni. Mustafa'm. Hoş geldiniz. Özledik sizi.
Biz de özledik sultanım.
İbrahim nerede? Beni ona götür.
Sonra oğlum. Haydi siz dairenize geçin, yerleşin. Yol yorgunusunuz. Dinlenin güzelce.